Mekan site 76, saat 11 suları, elimde 70'lik rakı, çekiyoruz kafaları, yavaş yavaş matiz olduk, güzel hayaller kurduk, Körfezimizin düştüğünü unuttuk. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz, Milan'la oynuyoruz, Milan'a koyarsak eğer finale çıkıyoruz, şampiyonluk hasretiyle yanıp tutuşuyoruz, tam doğan alkol bitti uyanıyoruz. Sevgilim sen ne ayaksın, Körfez'de aramdasın, anlamadın gitti beni, yoksa sen manyak mısın? Körfez aşkı seni aşar, anla artık be kaşar, söyle Körfez'in varken seni kim takar? Kalbimizde yanan yangın, gün olur elbet söner, memleketsiz şerefsizler, İstanbul'u destekler, iki günlük Körfezliler, siktir olup gitsinler, yeşil siyah renkleri kirletmesinler. Bazen aşklar yalan dolan, sonra hep sızı hüsran, ölüm gelse senden inan, terk etmez hodri meydan, ince ince işlemişler, kalbime nakış gibi, sökülmez yüreğimden Körfez sevgisi. Bu sene bir karar verdik, her maçta beraberdik, yenilsem de terk etmedik, Körfez'den vazgeçmedik, bizi üzen düşmemizdi ama hiç fark etmezdi, bir gece ansızın döneceğiz geri.
Lay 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 lay.